Sevgili yükselen oğlaklar, Aralık ayını konuşacağız. Aralık iki bin yirmi üç olduk bile ve senenin son ayında bakalım sizi neler bekliyor. Ee, yay zamanındayız. Ee, demek ki özellikle sizin için biraz hani inziva, biraz e, daha sezgilerinizin yüksek olduğu, belki daha limitlerinizi, sınırlarınızı çizmekte zorluk içinde olduğunuz, e, belki hani pasif agresif tavırlara da maruz kaldığınız bir zaman dilimi. Çünkü on ikinci evimiz dediğimiz karmik alan, kolektif alanla alakalı oldukça yoğun bir enerji var. Ee, bir Aralık'ta Merkür'ün Oğlak Burcu'na geçişiyle biraz daha rahatlayacaksınız. En azından iletişimde o kapalı kalma, o inziva modundan biraz daha görünür olma, biraz daha kendiniz için sorumluluk alabilme, daha akıllı, daha disiplinli, dediğim gibi daha mantıklı bir çerçeve. Çünkü Merkür Oğlak'ta gerçekten çok dürüst, ciddi ve mantıklı bir enerjiyi anlatıyor. Ama yine de karamsarlık enerjilerine ne olur dikkat edin derim ben. dört Aralık'ta Venüs Akrep Burcu'na gelince artık daha sosyal olmak isteyeceksiniz. Belki orada etrafınızda daha spiritüel, daha derin kadınlar ama yine de manipüle-, manipülatif, takıntılı, böyle agresif tavırlara da dikkat edin. Hani böyle kadınlar da hayatınıza gelebilir. Çünkü Venüs Akrep'te rahat bir enerji değil kesinlikle. Hani bir Venüs evet ama Akrep'te daha tutkulu, daha gizemli, biraz böyle kin, intikam, manipülasyon enerjilerini de barındırıyor. Ama orada tabii bir şifa teması da var. Orada bir spiritüel alan var, bir derinlik var, bir gizem alanı var. E, belki hani böyle kadınların olduğu ortamlarda sosyalleşirsiniz ve orada gelecekle alakalı beklentilerinizde bazı şeyler sizin için de görünür olur diye düşünüyorum açıkçası. on iki Aralık'ta Merkür'ün Oğlak Burcu'ndaki retrosu başlıyor. Ama esas hani gezegenin durağan pozisyonu on Aralık'ta başlıyor. Demek ki hani Merkür retrosunu on Aralık üç Ocak olarak alabiliriz. Bu dönemde hani artık biliyoruz yeni bir şeye başlamak için uygun bir zaman değil. Hele Oğlak sizin yükselen burcunuz. Dolayısıyla kendinizle alakalı bazı sorgulamalar, bazı belki gecikmeler, bazı aksamalar, işte iletişimde problemler, kendinizi rahat ifade edememe enerjisi de olabilir. Ama her ne olacaksa belki hani o sorgulama ve geriye dönüp bakmakla iyileştirmeler. Ben hep Merkür Retrolarına öyle bakıyorum. Hani iyileştirme olarak bakıyorum. E, kaçırdığınızı sandığınız şeyler, fırsatlar önünüze gelebilir ya da kendinizle alakalı bazı farkındalıklar olabilir. E, ama daha içe dönük bir enerji ve iletişimin de rahat akmayacağı bir zaman diliminde olduğumuzu da unutmamamız gerekiyor. on üç Aralık'ta Yay burcunda bir yeni ay var. Şimdi bu yeni ay sizin biraz hani elde olmayan kontrol dışı alanlarınızda oluyor. Orada bir de Mars da var. Demek ki hani dikkatli olmamız gereken bir yeni ay. Ee, belki içsel olarak bir şey hissedeceksiniz. Hani görünür olarak dışarıdan bir şey değil de içsel olarak maneviyatınızla alakalı ya da kolektif alanla alakalı ya da sezgilerinizle alakalı bir yenilik enerjisi. Böyle bir biliş hali de olabilir. Çünkü yay çok derin, çok felsefesi olan iyimser bir enerji ve tabii ki orada özgürlük, işte yabancı kültürler, bunlar hep açık yaylar için. Ama burada yaydaki yeni ay sizin biraz hani karmik alanınızda, yani kapalı alanınızda. Demek ki orada kolektif alandan bazı şeyler, bazı yenilikler gelebilir diye düşünüyorum. yirmi iki Aralık'ta Güneş Oğlak Burcu'na geçiyor. Artık kış gün dönümü ve resmi olarak kış başlıyor. Yılın en kısa günü ve sizin için de aslında benliğinizi, kendinizi daha çok düşüneceğiniz bir zaman. Oğlak tabii daha toprak enerjisi, daha sorumluluk, yapılandırma enerjisini barındırıyor. Demek ki artık odağınız biraz kendinizde. Zaten Merkür Retrosu da başlamış oluyor orada. Demek ki kendinizi sorguladığınız, kendinizi düşündüğünüz, kimliğinizi, kıyafetinizi, işte saçınız, başınız, neyse cinsiyetiniz, kendi hayata bakışınızı, maskenizi düşündüğünüz bir dönem olacak açıkçası. yirmi yedi Aralık'ta da Yengeç Oğlak hattında bir dolunay var. Demek ki bu ikili ilişkilerle alakalı bazı sorgulamalar, bazı sonuçlar, hasatlar getirir. Beklediğiniz tekliflerle alakalı bir şeyler su yüzüne çıkar. Ama lütfen e, imzalamayın. Yani Merkür Retrosu'nda yeni bir şeye, kontrata lütfen imza atmayın. Yeni bir anlaşma yapmayın. Erteleyebiliyorsanız ya da dürüstçe söyleyebiliyorsanız üç Ocak'tan sonra imza atmanızı tavsiye ederim. E, bu dolunayla beraber e, sizin için bazı temaların daha görünür olacağını düşünüyorum. Özellikle e, hani gizli erkek düşmanlar, arkanızdan dönen bazı manipülasyonların e, ve gizli savaşların da belki bu ikili ilişkiler alanlarınızdaki dolunayla e, ortaklıklar, partnerlikler e, hakkında o dolunayın ışığıyla size biraz daha görünür olur ve kararlar alırsınız diye düşünüyorum açıkçası. E, ve yirmi dokuz Aralık'ta da e, Venüs'ün Yay burcuna geçişiyle Biraz artık sevgiyi alıp verme şekliniz dediğim gibi değişiyor. Daha hani sezgisel oluyorsunuz. Daha e, melankolik, duygusal, gizli ilişkiler e, devrede olacak diye düşünüyorum. Ama ayı da otuz bir Aralık'taki Jüpiter'in retrosunun bitişiyle kapatıyor olacağız. Şimdi bu Jüpiter, Jüpiter uzun zamandır sizin aşk evinizde ama retro pozisyonda. Dolayısıyla artık otuz bir Aralık'tan sonra aşkla alakalı, çocukla alakalı, hayattan keyif aldığınız alanla alakalı güzel enerjiler devrede olur diye düşünüyorum. E, aşka bakışınız, keyiflere bakışınız, işte yeni bir hobiye başlamak istiyordunuz belki. Hani bir türlü e, gidemiyordunuz ya da spor olabilir, her neyse. Ama size keyif veren şeylerle alakalı Jüpiter size e, Mayıs iki bin yirmi dörde kadar güzel şanslar, fırsatlar verecek. İşte çocuk teması, aşk teması, tutku teması, onlar için oldukça e, gökyüzü sizi destekliyor. Uranüs de orada. E, dolayısıyla hani e, ani aşklar, ani çocuk sahibi olma, teknolojik bebek, bunları da Uranüs size tabii harita ne vaat ediyorsa şu an bilemiyorum ama hani bu enerjiler de sizin için uygun. E, demek ki e, seneyi de e, Jüpiter'in retrosu bitince daha aşk ve keyif odaklı umarım e, kapatırız diye düşünüyorum. Çok güzel bir Aralık ayı geçirmenizi dilerim. Sevgiler.